Selam canlarım, ciğerlerim, böbreklerim. Evet, bugün yine sizlerle birlikteyim. Konumuz randevu, ilk randevu. Sevgilinizle ilk randevuya gittiğinizde neler giymemelisiniz? Ben hazırlandım, kıyafetimi giydim. Nasıl bir makyaj yapmamalısınız? Nasıl bir takı takmamalısınız? Nasıl bir çanta kullanmamalısınız? Onları göstereceğim sizlere bugün. Evet, mutlaka ve mutlaka beni izleyin, takip edin canlarım. Öpüyorum sizi. Şimdi hemen başlıyoruz. Öncelikle ben bluzumu giydim. Böyle bir bluz giymiyoruz. Neden giymiyoruz? Çünkü bakınız, gördüğünüz gibi şöyle bir fıstırık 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 bir bluz. Bu bluzu giymiyoruz. Giymiyoruz. Tamam. Şimdi makyaja geçiyoruz. Bu bluzun üstüne şöyle mor bir far sürmüyoruz. Ama ben süreceğim. Gördüğünüz gibi şöyle. Yine fırçamı evde unutmuşum. Bugün sizlere arkadaşımın evinden sesleniyorum. Gördüğünüz üzere morlarımızı sürüyoruz gözümüze. Ama siz sürmüyorsunuz. Ben sürüyorum sadece. Hani nasıl olmamalısınız onu göstereceğim size. Gördüğünüz gibi sürüyorum bir saniye. Bir saniye canlarım. Sizleri bekleteceğim biraz. Hemen süreceğim. Bazı arkadaşlar videolarımın uzun olduğundan bahsediyorlarmış. Efendim söyleyeyim, ben burada size hizmette bulunuyorum. Yani o kadar uğraşıyorum sizler için ama siz ne yapıyorsunuz? Benim videolarımı uzun buluyorsunuz. Olmaz. Çok yadırgadım. Çok kırıldım. Çok kırıldım. Bir mor kalem. Ne yapıyorsunuz? Bunu sürmüyorsunuz. Evet, sürmüyorsunuz. Ben sürüyorum bakınız. Bunu böyle. Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim size. Ben daha önceden makyajım için altıma, yani derimin altına bir fondöten bazı kullandım. Rimelimi hazırladım. Daha çabuk olsun diye göstermek açısından. Bunu da sürüyorum gördüğünüz gibi yüzüme. Evet. Sürdüm. Yani böyle abartılı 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 bir makyaj yapacağım size. Evet. Yine her zamanki gibi şahtım, şahbaz olacağım.
Ne yapıyorum? İyice abartılı abartılı sürüyorum. İlk randevuya giderken görüşeceğim arkadaşımızı, sevgilimizi korkutuyorum. Ne yapıyorum? Böyle yaparak korkutuyorum. Evet. Şöyle içine de çekiyorum. Şöyle şuraya da çekiyorum. Evet, harika harika, muhteşem muhteşem. Şöyle alta da çekeyim biraz. Evet, çektim. Oh. Harika oldum yine. Şahtım, şahbaz oldum. Yönetmenim bana ışık verdi bu arada. Sağ olsun. Teşekkür ediyorum kendisine. Öpücüklerimi gönderiyorum. Canım benim. Evet, bu arada bir kırmızıya yakın böyle bir hani nar çiçeği gibi böyle bir rujumuz var. Bunu ne yapıyorsunuz? Siz sürmüyorsunuz ama ben sürüyorum. Harika. Yani böyle bir makyaj yok. Yani buluşacağınız kimse artık sizden korkar kaçar mı ne yapar bilemeyeceğim. Ha? Bulamaç gibi ben elime geçen her şeyi sürdüm. Oh. Bunu da sürdüm. Evet. Oh, harika harika. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk buluşmaya giderken çok abartılı bu küpeyi takıyorum. Ben takıyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Takmıyorsunuz. Takmıyorsunuz. Siz takmıyorsunuz. Ben takıyorum. Sizin için takıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Bunu da takıyorum hemen. Fıstık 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 fıstık. Aman fıstık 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 fıstık. Hemen taktım. Biraz hızlı çekim yapıyorum size. Sonra bunu taktıktan sonra ne yapıyorum? Bir de kolyemi takıyorum. Bu kolyeyi de takıyorum. Evet, harikayım. Işıl ışılım, pırıl pırıl parlıyorum. Yani gittiğim mekanda herkes beni böyle kapıda karşılayacak. Ne yapıyorum? Bir de bunu da takıyorum. Sonra efendime söyleyeyim, bunu da takıyorum. Gördüğünüz gibi saçlarım düzgün gözüksün. Siyah siyah saçlarım harika oldu. Harikayım, muhteşemim. Allah'ım yıkılıyorum yani. Sonracığıma bir de hacı misi gibi kokan çok ağır bir parfümümüz var. Bunu da ben sıkıyorum. Siz sıkmıyorsunuz. Sıkmıyorsunuz canlarım. Fıs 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 fıs. O, o, o. <laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Yani işte böyle ilk randevuya giderken benim gibi böyle bakınız ışıl ışıl, ışıl ışıl böyle rengarenk, rengarenk olmuyorsunuz. Sakın, sakın canlarım yapmayın, oldu mu canım? Yoksa adam kaçar gider. 40 yılda bir buldunuz, onu da kaçırmayın. Hadi öpüyorum sizi. Ciao.